AkademiX Tv okula bağlı en aktif röportaj kanallarından biri. Gerçekten okuldaki birçok şeyi AkademiX Tv sayesinde öğreniyoruz, haberdar oluyoruz. Yani beğendiğim bir kanal diyebilirim, okul kanalı.
AkademiX Tv okulumuzla ilgili haberler yapıyor. Acoustics diye bir şey başlatmışsınız. Eğlenceli şeyler yapıyorsunuz. Takip ediyorum YouTube'da sizi.
Okulumuzla ilgili videolar çekiyor, klipler, haberler yayınlıyor falan.
Genelde böyle nasıl desem merak edilen sorulara cevap aramak için böyle. Genelde GSF'de görüyorum. YouTube'dan da GSF'de faaliyet gösterdiğinizi takip ediyorum, görüyorum.
Okul ile ilgili ya da genel olarak güncel konularla ilgili videolarına denk gelmiştim birkaç kez.
AkademiX Tv hem okulda öğrencilere röportaj sorup okul hakkında bilgilerini alıyor hem de belli başlı şeyler yapıyor bence. Bilmiyorum yani tam olarak ama.
Yani genel olarak gördüğüm şekilde röportajlar falan yapıyor. Böyle öğrencilerle konuşmalar falan. Sadece bu kadarını biliyorum.
Genel olarak etkinliklerde, üniversite ile ilgili haberlerde, üniversite ile ilgili etkinliklerde denk geldim. Bilgilendirici içerikleriyle her zaman karşımızda oluyor. Öyle tanıyorum onu, AkademiX.
Üniversitede röportajlar yaptığını biliyorum. Başka da bir bilgim yok.
Yani kampüste dolanıp röportaj veriyor olabilir. Yani tam bir bilgim yok.
AkademiX Tv üniversitemizi anlatmadı, bence gayet yararlı olduğunu düşünüyorum. Yani üniversitemizin tanıtımı, dışarı taraftan ilgi çekici olmasını sağladığını düşünüyorum. Bu konuda yararlı.
Burada öğrencilere röportaj yapıyorlardır, öğrencilerle birlikte.
Üniversite için olan etkinliktir ya da eğitim hakkında olan herhangi bir bilgiyi vermek amaçlı olabilir diye düşünüyorum. Ya da üniversiteyi tanıtmak amaçlı diye düşünüyorum.
Okulu tanıtıyor olabilir, okul hakkında bilgiler veriyor olabilir.
AkademiX Tv, Süleyman Demirel Üniversitesi'nde icraatler yapan, üniversitenin nabzını tutan bir kuruluş. Her dönemde yeni öğrenciler, yeni insanlar alıp onlara tecrübe kazandırıyor.
<laughs> Bilmiyorum.
Süleyman Demirel'de gayet aktifsiniz bu arada. Hani güzel şeyler yapıyorsunuz. <laughs> Teşekkür ederiz. <laughs>
Röportaj yapıyor olabilirsiniz. Siz sanırım orada çalışıyorsunuz. Ne bileyim anketler için olabilir. Böyle bilgilendirmek amaçlı videolar olabilir. Böyle düşünüyorum.
AkademiX TV'nin doğum günü. AkademiX TV'ye doğum günü için neler söylemek istersiniz?
Doğum günün kutlu olsun AkademiX Tv. Başarıların devamını dilerim.
Doğum gününüz kutlu olsun. Başarılarınızın devamını diliyorum.
İyi ki doğdun diyelim. İyi ki kurulmuş. Güzel şeyler yapıyorsunuz. Projeleriniz gayet iyi. Devamını dileriz. Mutlu seneler.
Daha da büyümenizi istiyorum. Daha fazla etkinlik yapsanız, daha fazla böyle soru cevap tarzında böyle daha çok röportaj yapsanız daha iyi olur.
Teşekkür ederiz böyle bir imkan sağladığı için. Hani kolaylıkla okul hakkında olsun bilgi alabiliyoruz ya da güncel konularda.
AkademiX TV'nin doğum günü kutlu olsun. İyi ki açılmış. Teşekkür ederim.
AkademiX TV'nin doğum günü kutlu olsun. <laughs> Ben söylemek isterim.
İyi ki doğdun AkademiX. Bizi bilgilendirmeye devam et. Seni seviyoruz. <laughs>
AkademiX Tv, doğum günün kutlu olsun diyorum bütün ekip ve üniversite adına. İyi ki doğdun diyorum.
Hayırlı olsun diyorum. Geçmiş olsun diyorum. <laughs>
Doğum günü kutlu olsun. <laughs> Bu kadar. Başka ne söyleyebilirim? Yani güzel bir proje olduğunu düşünüyorum. Umarım daha iyi yerlere gelir.
AkademiX TV'de çalışan ve bütün burada emek veren sizlere hepinize başarılar diliyorum. Yani üniversitemiz açısından da hepinizin güzel işler yaptığını düşünüyorum. Bu konuda sizleri tebrik ederim. Ve mutlu yıllar diliyorum.
İkinci yılınız kutlu olsun. Bizim de arkadaşımızın bugün doğum günü. Onunkini de buradan kutluyorum. Siz de inşallah daha nice yıllarınız olur.
Bence yeni gelen öğrenciler için, birinci sınıf öğrenciler için daha çok etkinlik yapılmasını veya bunu anlatması, tanıtması açısından güzel olabileceğini düşünüyorum ben. Daha çok etkinlik olabilir, bunu öğrencilere tanıtabilirsiniz anlamında.
AkademiX TV'nin doğum günü ise doğum günü kutlu olsun diyorum. Nice başarılara imza atmasını diliyorum. Umarım güzel bir kariyeri olur. Bu kadar. İyi dileklerimi sunuyorum AkademiX TV'ye.
Kadrosu ve yaptığı icraatlerden dolayı teşekkür ederim. Üniversitenin böyle şeylere ihtiyacı var.
Doğum günü kutlu olsun.
Doğum gününüz kutlu olsun. Daha başarılı şeyler bekliyoruz. Daha aktif şeyler bekliyoruz. Aktifliğinizi görüyoruz açıkçası ama biraz daha aktif, biraz daha şey, daha hoş olur diye düşünüyorum. Ama gayet de diğer üniversitelere baktığımızda daha aktif şeyler görüyoruz. Ya teşekkür ederiz.
Mutlu yıllar diliyorum diyeceğim. Başka bir şey yok. Yorum yapamam buna. İnşallah nice seneleriniz olur. Uzun yıllar bu işi yaparsınız.